Bugün soğuk sandviç için ilk önce ekmeğimizden başlayacağız. Ekmeğimiz için gerekli olan malzemeler üç su bardağı beyaz un, iki buçuk su bardağı esmer undan kullanacağız. Burada on grama yakın çözdürdüğümüz mayamız var şekerle birlikte. Bunları beraber yoğuracağız. Şimdi birazcık bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Suyumuzla birlikte, ılık su. Yoğurmuş olduğumuz hamuru şimdi mayasını gelmesini bekleyeceğiz. otuz beş kırk dakikaya yakın dinlendireceğiz. Soğuk sandviç için gerekli olan malzemeler: ekmeklerimizi bu şekilde kestik. Yapmış olduğumuz ekmekleri. Bir tane domates, bir tane soğan, iç harcımız için zemine sürmek için krem peynirli dereotlu bir karışım. Burada marulumuz var, ıspanağımız var, bir paket salamımız var. Burada diğer bir karışım olan domatesli, salatalıklı, biberli, yoğurtlu, mayonezli bir karışımımız var.